Oh. Herhalde oruç değil. Efendim? Oruç değilsiniz herhalde. Aa, ben oruçtum. Vallahi. Sen kimsin be? Bir dakika. Ne oluyor lan? Sen kimsin? Hayatım. Çüş, sen kimsin? Lan yanına niye koyulmuyor? Ya bir git. Oha, ben gideyim. Gel buraya. Git lan. Git dedim. Gel. Bak kafana uçacağım ha. Hmm, gel. Tipini öldüğüm. Çüş, sapıttın. Bak git, videodayım zaten. Sapık pislik. Namussuz. E şimdi hem orucum hem videodayım, küfür falan edemiyorum. Adam ol. Aha. Ay. Bakmayın sakın. Aa, sapıkçı yaz. Sen kimsin? Sen kimsin asıl? Hırsızlar! Ne diyorsun ya? Ne? Hırsız mı? Niye? Şuradan şuraya adım atamazsın. Bütün her yer kilitli sayemde. Sen bittin oğlum. Sen beni mi bitireceksin? Bir dakika. Sen bittin. <laughs> Çok güzel vurma sesi. Sen bana mı vurdun? Sen bittin. Ay pardon, yanlış şeye tıkladım. Sen öldün kardeşim. Ne oluyor ya? Sen hayırdır? Öldün. Hmm. Açtık biraz sanki. O güvenlik bozuntusu nerede? Gerçi giremez. Neyse, sen öleceksin.
Dur dur. Bıçak bıçak hiçbir şey yok mu? Kafasına geçireyim. Oha, onları nasıl uçuyorsun? Sana ne lan? Seni öldürürüm. Aa! <laughs> Arkadaşlar. Oh, çok şükür geldik. Ee, bu benim özel jetim. Ee, size diyeceklerim var. Bir video atmıştım. Onu geri sildim. Çünkü neden diye soracak olursanız kimse izlememiş. O, onun nedeni de e, videoyu e, şarkı koymuştum videoyu. Yani o yüzden kimse de izlen, izlememiş. Zaten çok da hoşuma gitmemişti video, onu söyleyeyim. Neyse şu üstümdekilerini hemen çıkartayım, ceketi falan fistan. Evet arkadaşlar, koydum. Ee, bugün bankadayız. Bankanın patronu benim arkadaşım olduğu için e, o da sıkıntı yaratmıyor. O yüzden yani bir kere girdik, girdim yani video için. İstesem hep girebilirim. Ee, bankayı almak istiyorum ama alamam. Çünkü devlet bankası. Ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun? Sen ne hakla yapıyorsun? İznin var mı da? Evet, benim arkadaşım buranın patronu. İsmini söyleyemiyorum. İstemedi çünkü. Patron. Ha patron, tamam. Böyle zor olursun işte. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bankayı da bir gezdireyim. Ne burada şey duruyor. Bu güvenlik. Allah'ım kızım. Aa, çocuğun saçı benim saçımdan. Aa, Toca Life Yusuf. Aa, merhaba. Herhalde takipçimsin. Allah'ım, nereden tanıyorsun? Konuşma yabancılarla. Anne bu Toca Life Yusuf. Ne? Ha şu bana gösterdiğiniz. Evet. Ha, pardon, özür dilerim. Çocuklarımla resim çekin. Çekiniriz ya. Saçım aynı senin saçından yaptırdım. Çok güzeldi. Aynen, çok güzel olmuş. Evet.
Ee, neyse. Benim bir işim var. Sonra çekiniriz. Ee, sonracığım arkadaşlar bir dakika. Bakın şu benim evimde olan pul biberle toz. Ee, nane ama <laughs> şey olarak kullanıyorum. Neyse arkadaşlar bunlar da böyle. Nane ile pul biber aynen. Onları da buradan alabilirsiniz. Ben başka bir yerden almıştım da boş ver. Ee, bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. E, pardon buraya girmek yasak ama. Ee, ben Toca Life Yusuf. E, e, burayı gezdiriyorum evi diyecektim. Ha, tamam. Ama yani iznim var değil mi? Evet. Tamam o zaman. Ee, işte buradan alabilirsiniz arkadaşlar bunlardan. Of. Ee, başka diyeceğim. Ne unuttum diyeceğimi unuttum. Bakın burada şef şeyleri var. Neyse arkadaşlar ya. Diyeceğimi unuttum. Bura eşyaların saklandığı yer gördüğünüz gibi. Burada bugün şöyle içecekler var. Tavsiye ederim. Ben bundan alayım bir tane. Ben bundan alıyorum. Aa, tamam. İçine kakaolu süt de koyulsun. Çilekli süt de. Tamam. Çilekli süt ama daha güzel olur belki. Ha, tamam. Umarım bozulmaz görüntüsü. Bozulmadı. Bir dakika. Bir şey deniyorum da olmuyor. Evet beyefendi buyurun. Oh. Herhalde oruç değil. Efendim? Oruç değilsiniz herhalde. Aa, ben oruçtum. Tuvalet nerede? Evet arkadaşlar geldi. <laughs> Ee, unutunca bir şey olmuyor yani. Onu hatırladım da zaten kussam asıl orucum bozulur. Allah ödüllendirmiş oluyor. Aynen öyle herhalde. Neyse bu herhalde bizim oluyor. Tek kullanımlık. Yani eskiden öyleydi. Bu bizim mi oluyor? Evet. Ben buraya bir yıldır gelmediğim için tam bilmiyorum. Evde aynısından sanki var da hatırlamıyorum. Neyse en son burayı inceliyorduk.
Bakın burada yine içecekler var. Her yerde bulunan o elmas. Toca Life'ın her yerinde elmas, trompet, krampet. Her, her yerinde var bu arada. Neyse, bir gelenek mi, görenek mi? <laughs> Yani. Arkadaşlar, ee, ay pardon. Üşümeye başladım çünkü burası soğuk. Çıkayım. Oh. Buraya geldim, bir sıcaklık bastı. Şunu helikopterime koyayım. Evet. Hemen biz de alt kata gidip gelelim. Evet, geldik. Çok şükür. Bakın arkadaşlar, çalışanlar için böyle bardaklar var. Yine içmeyeyim de yanlışlıkla. Ee, onu ellediniz. Onlar süstü. Yani. Onun parasını ödemeniz gerekiyor. Kaç lira ya? bin beş yüz lira çüş. Tek bardak. Neyse tamam, ödeyelim. Arkadaşlar bugün de bardak alıyoruz herhalde buradan. Bu pisliklerin yüzüne. Ödeyip geliyorum. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Bir insanın para, bir insan parasını çok gösterme, hiç göstermemesi gerekiyor erkekler. Ee, yoksa parasının bereketi gidiyor. <laughs> Bu buraya da buraya öz giydim. Farkında olduğunuz gibi. Sonracığıma burada lavabo var. Ben dedim buraya gelip geri gittim yukarıya. <laughs> Neyse, burada toplantı odası var. Bakın burada makaslar, kalemler, silgi, tahta yani. Burada şey gösteriliyor. Ne gösteriliyor? Bilgisayardan bağlı olunuyor farkındaysanız. Bilgisayardan açıyorum farkındaysanız. Bakın yine bir göstereyim. Buyurun Yusuf Bey, bir şey ister misiniz? Yok, ben sizi çağırmamıştım ama. Ha yok, çağırdığınızdan değil, bir şey ister misiniz diye. Ha yok, teşekkür ederim. Yine geçelim. İki tane atladık. Maalesef. Arkadaşlar bu şeyler oluyor ya. Bilgisayarlarda, adına aklıma gelirse. Ee, adı neydi lan? Adını unuttum.
Delireceğim. Adı neydi o? Scratch diyeceğim. Scratch değil yani. Scratch bir de bebeklik. Ee, arkadaşlar şu sunumları hazırlıyoruz ya. Adını bilenler, hatırlayanlar olursa bana yorumlara yazsın. Aklıma gelmiyor. Arkadaşlar burayı bir gezdirmeyeyim. Ee, ben, ben burada istediğim görevi yapabiliyorum bir de. Yani güvenlik olabilirim. Başka yani işçi olabilirim. Her şey olabilirim yani. Onu söyleyeyim. Toplantı düzenleyici. Her şey her şey. Ama ben şu an bir güvenlik olasım geldi. Yani. Benim de max kötü yaz. Aa! Arkadaşlar o yüzden size e, konudan atladım da. O yüzden size diye bir cümlenin başı olmaz da. Of tamam arkadaşlar. Yazıya dikkat edin. Balım. Sen kimsin be? Bir dakika. Ne oluyor lan? Sen kimsin? Hayatım. Çüş sen kimsin? Lan yanına niye koyulmuyor? Ya bir git. Oha ben gideyim. Gel buraya. Git lan. Git dedim. Gel. Bak kafana uçacağım ha. Gel. Tipini öldüğüm. Çüş sapıttın. Bak git videodayım zaten. Sapık pislik. Namussuz. E şimdi hem orucum hem videodayım, küfür falan edemiyorum. Adam ol. Evet arkadaşlar. Ne yaptınız içeride? Ne yapacağız ya? Bir git. Of, söylemiyor da. Buna bir bakayım. Bu da hala orada saf. Kocaman Toca Life Yusuf.
Arkadaşlar ileriye gidelim. Dikkat et. Sus lan. Dikkat et. Bak bir şey olmadı, bir şey yapmadım. Seni burada bitiririm. Sus lan. Allah Allah. <laughs> Millet hep mal mı olur ya? Çok sinirim bozuldu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada şirket telefonu. Ee, bir telefonda susmaz mı ya? Şirket telefonu var gördüğünüz üzere. Şuraya koy. Benim değil yani. Burada çalışanın. Burada yine bir çalışanın şirket telefonu var. Burada yazıcı var. Ee, yazıcıdan ne çıkartabiliriz ki? <laughs> Hasta olmuşum. Ay. Niye sesim çıkmıyor ya benim? Gerçekten. Sen de şuraya geç ya. Çok kötü bir koltuk. Şaka yaptım. Çok güzel aslında. Bakın şu aralıklarda da priz var. Burada böyle bir şey var. Şirketin numarası. Burada da ee, şey çıkartıyorlar diye o işte arkadaşlar. Yine burada maşallah diş fırçasını burada. Hmm, yine bir tane saçma sapan elmas. Her katta bulunacak elmas ki. Burada olması gerekiyor. Yine burada bir telefon. Telefonları göstermek istiyorum niyeyse. <laughs> Üstte böyle bir şey bana var mı? Peel. Şunu <clears throat> um, onu onu daha devam yok. Ee, üstte yine bir ta üstte bir tane kaşık var. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar üstte kaşık var dediğim gibi. Mikrodalga var. Ee, burada bir tane de yazıcı daha var. Bir tane yazıcı daha. Aha! Ay! Bakmayın sakın. Aa, sapıkçı yaz.
Aa, aa. Pis sapık cihaz. Mikrop. Niye böyle sapık bir cihaz olmuşsun? Of. Oh, çok güzel ışık veriyor. Köpeğin patileri de çok hoşuma gitti. Jack'in patilerini çıkarttıralım mı? <laughs> Tabii ki de şaka yapıyorum. Jack'in patisini çıkarttırmaz. Ne alaka lan, benim sanki kameram böyle. Ay bununla bu hep aynı çıkıyor. Saçma. Çok saçmaymış. Şu dolabı göstermiştim. İçindeki kıyafet kaybolmuş. Nedense acaba? Neyse alt katı gidelim. Evet geldik. Şimdi bu kat ben güvenlik olacağım dediğim gibi burada. Güvenlik olmayı istiyorum. Cepli cepli. Arkadaşlar videonun amacı Toca Life Yusuf her kattan e, her şeyi çalıyor. Neredeyse öyle yani. E, ben buraları gösteriyorum. İndirimler. Burada bankanın kartları var. İki türlü. Böyle çalışıyor. Sesi kendim yaptım. Boş ver. Bu alarm sistemleri benim evimde de var. Pahalıdır. Şöyle ortada durur insan. Yani alarmı görmesin. Sonra buradan yine bir kilitlenme. Buradan elektrikler var. Aç. Niye kapatıyorsun ya? Göstermem mi gerekiyor illa? Evet. Sonra burada A T M var. Para çekiyorsunuz. Söyleyeyim bir. Burada bir tane kafasında tek takke olan bir kardeşimiz var. Tipinde. Tipinde meymelet yok. Burada küçük olan ama ondan yaşlı duran bir kardeşimiz daha var. Hep böyle. Bakın arkadaşlar böyle aileler geliyormuş buraya. Toca Life diyor. Neyse biz güvenlik işimizi yapalım. İleride de arkadaşlar kasa var. Kasayı göstermek bir içim hoş değil yani. Gösteririm de arkadaşlar bir dakika yani. Şu an güvenliyiz ya hani. Güvenlik modu aktif. Bir dakika. Hemen bakayım. Hangi şeyler varmış.
Tamam ya. <laughs> Dedeler gibi duruyor. Bir hırsızlık hırsızlık var mı? Ben ne bileyim ya. Para yiyor adam. Sorgulamıyorum Toca Life'ı. Oh my god. Vay canına. Eskiden e, ücretsiz paralar. Bir sorun yok. Bir sorun var mı? Bir sorun var mı? Yok. Ee, burada da ülkeler gösteriliyor, ne alakaysa. Bankada ben şu ana kadar yani banka kartım var da yani neyse hiç ülkeleri görmedim, ülkelerin şeyini. Allah Allah. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin asıl? Hırsızlar! Ne diyorsun ya? Ne? Hırsız mı? Niye? Şuradan şuraya adım atamazsın. Bütün her yer kilitli sayemde. Sen bittin oğlum. Sen beni mi bitireceksin? Bir dakika. Sen bittin. <laughs> Çok güzel vurma sesi. Sen bana mı vurdun? Sen bittin. Ay pardon, yanlış şeye tıkladım. Sen öldün kardeşim. Ne oluyor ya? Sen hayırdır? Öldün. Hmm. Açtık biraz sanki. O güvenlik bozuntusu nerede? Gerçi giremez. Neyse sen öleceksin. Dur dur. Bıçak bıçak hiçbir şey yok mu? Kafasına geçireyim. Oha, onları nasıl açıyorsun? Sana ne lan? Seni öldürürüm. Aa! <laughs> Aha, aha, geberdi. Sen bana bulaşmayacaktın. Etkisiz hale geçildi. Nerede? Öf. Polis mi çağırıyorsunuz? Güvenlik mi çağırıyorsunuz? Çağırın. Polis çağırın. Bu katın güvenliği tek ben miyim? Gerçi güvenlik bendim. Onu da unuttum sinirle. Polis çağırıyoruz. Polis, polis, polismen. Şerif Bey bu. Tamam da buna ne oldu? Etkisiz hale getirildi. Niçin böyle bir durum yapamaz? Bana dalınca ben yaptım. Etkisiz hale getirdim. Paralarda bir sıkıntı var mı? Çalıyormuş da iyi bir bakayım. Ee, hemen bir döndür. Vay o. Alarm sistemini de kapatmış ha. Oğlum ben içeride kaldım. İmdat. İmdat. Ne yaşıyorsun Yusuf? Bak bak bak. Yukarıdaki geçiti kullanıyorlar. Buradan da açılıyormuş. Demek ki oradan açıldı. Buradan da kaçıyorsunuz. Tamam. Arkadaşlar videomuz uzadı. Görüşürüz.